Yüzlerce balonla gökyüzünün sonsuzluğuna yükseldi. Eşine az rastlanan bir olaya imza attı. Sonuysa karakolda bitti. Bu ilginç görüntülerin adresi Kanada. Dan Boria adlı maceraperest katlanabilir sandalyesine helyum gazıyla şişirilmiş yaklaşık yüz balon bağladı. Daha sonra çılgın planını harekete geçirdi. Boria balonlarla gökyüzüne doğru yükseldi. O anlarsa amatör kameraya yansıdı. Maceraperest genç gökyüzünde metrelerce yüksekliğe ulaştığı andaysa bir yedi yüz kırk yedi uçağının iniş yaptığını fark etti. Boria ardından paraşütüyle parka iniş yaptı. yirmi altı yaşındaki genç daha sonra ise polis karakolunun yolunu tuttu. Polis inişi sırasında ayak bileğinden yaralanan genci hayatını tehlikeye atma gerekçesiyle gözaltına aldı.